Bu gece merhum Carol Hakko sevgili dünürümdü. Onun önderliğinde kurulmuş olan bir Dilek Tut, Make a Wish gecesini kutlamaktayız. yirmi beşinci senesi. Romina Hakko sevgili gelinim, o bu mirası taşıyor. Bu da çok güzel bir şey.
yirmi beş yıldır üç ile on sekiz yaş arasında riskli, e, hastalık sahibi çocuklara yardım eden bir Dilek Tut organizasyonu için buradayız. E, biz de Alarko olarak yetmişinci yılımızda yetmiş tane çocuğumuzun dileklerini yerine getirmekten mutluluk duyacağız.
Dilerim ki yalnız yetmiş çocukla yetinmeyip dünyada yetmiş milyon çocuğa ulaşalım. Bu bağışları yapan Make A Wish organizasyonuna katkıları bulunan tüm dostlara teşekkür ediyorum.
yirmi beş sene önce tohumlarını eken Carol sayesinde Make A Wish Türkiye demin Eda'nın söylediği gibi de altı bine yakın dilek gerçekleştirdi. Bu vesileyle, e, bu misyona, e, emeği geçen, e, tüm gönüllere, tüm Make A Wish ekibine, bu salondaki tüm bağışçılara ve tabii ki muhteşem karıma teşekkür etmek istiyorum. Siz olmadan bu gece olmazdı. Bizim de ALARKO Holding olarak yetmişinci yılımızı kutluyoruz. Bir sürü öncü, başarılı, e, projeleri imza attığımızı düşünüyorum. Fakat en anlamlıları insanlara değinen projeler. E, gençlere, kadınlara ve özellikle çocuklara öncelik verdik. Ve ne dedik? yetmişinci yıl, yetmiş dilek dedik. İnşallah önümüzdeki dönemde yetmiş çocuğun dileklerini hayata geçirme imkanımız olacak. Bu geceye katıldığınız için, destek verdiğiniz için, gönüllü bir şekilde buraya bağışçı olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sevgiyle kalın. İyi eğlenceler.
This one-of-a-kind mission is what my mother worked so tirelessly for, day and night, year after year. She would always say that if you have a roof over your head and food on your plate, it is an obligation for you to help others around you. Thank you all so much again. Thank you for being here.
Make a wish.